Ya. Sonra duydum ki çok ilginç. Şey istemiş, tesbih istemiş artık ne yapacaksa. Benden sonra bir buçuk ay işte vefat etti. Çok zehirlemişti ilçeyi. Evet, bir de bu tarafı var. Ama bir de var ki adam buradan gidiyor. Nereden geliyorsun Münker Nekir? Kardeşim, dersten geliyor. Ben böyle bir ölmüştüm. Daha önce öleniniz var mı? Yok değil mi? Ben rüyada ölmüştüm de. Selam verdim. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam. Hasan kardeşimiz hoş geldi. Aynı böyle Münker Nekir. İnşallah böyle olacak. Hepinize de bana da böyle olacak. Ondan sonra baktım Münker Nekir ya. Arkadaşlar sürpriz yok. Benim onunla kavgam yok ki dünyada. Orada kavgam olsun. Münker Nekir soruyu bana burada sordular zaten. Orada ifade ediyorlar. Böyle mi dedin diye. Soru burada soruluyor. Çıktım Bayrampaşa'da açık saçık geliyor. Allah sor- soruyor sana. Ya bakma. Bakacak mısın bakmayacak mısın? Soru burada. Cevabı orada alacaksın. Burada bakmadın. Orada baktın çıkar mı defterde? Burada baktın. Bakmadın çıkmaz. Tamam. E bakmamışsın da baktı çıkmaz. Bu soruyu burada soruluyor. Münker Nekir burada. Orada onun hakikatini ifade edecekler sana. Soruyu burada soruyorlar. Veriyor musun, vermiyor musun? Yapıyor musun, yapmıyor musun? Kılıyor musun namazı, kılmıyor musun? Namaza kalkıyor musun, sabah kalkmıyor musun? Soruyu burada soruyorlar. Soruyu burada sordu. Cevabı kaydetti. Hasan kardeş sen sabah namazına beş dakika daha yatayım dedin ve sabah namazı gitti. Ama işe fırladın. Bak böyle bir şey olmuş. Bana hatırlatacaklar. Münker Nekir orada ne işe yarayacak ki? Yaptığımı atacaklar, yüzüme söyleyecekler. O kadar. Mahkemede hükmü söyler, söyler gibi. Soruyu burada soruyorlar kardeş. Bakıyor musun, bakmıyor musun? Kılıyor musun, kılmıyor musun? Kitap okuyor musun, okumuyor musun? Burada soruluyor sana. Orada ifade edilecek.